Herkese merhaba, ben ElvaXD. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün nasıl hileli fotoğraflar çekinir, yani şu. Yani arkadaşlar nerede? Bu. Bu arkadaşlar, yani bu. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce em, yazı yazmak için her gün bu önemli. Ay çok şey oldu ya. Çok girdim suya. Şöyle. Ya gidilmiyor. Ay gidiliyordu. Ne yaptım ben? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Şunu aynı yapmamız lazım. Hı. Evet, şimdi buraya istediğin her şeyi yaz. İstediğin her şeyi yaz dedim. Paylaştım ya. Ha. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar evinizde bir boş alan olması lazım. Benim boş alanım bu olduğu için buna yapacağım. Evet, şunu yapalım. Ve arkadaşlar şöyle bakın. Böyle. Evet arkadaşlar, böyle yaptık. Şimdi bunu arkasına çevirip şöyle yapalım. İstediğin her şeyi yaz var ya. Şunu şöyle daha yapalım. Şöyle. Şöyle. Evet böyle. Şimdi bunu böyle yapalım. Şimdi arkadaşlar siyah taraf olan bayrakları çıkaralım. Şöyle.
Heh. Böyle arkadaşlar yapın. Ay, çok beter oldu. Evet, şöyle. Böyle yapın. Şimdi şu. Of, çok beter oluyor arkadaşlar. Bazenleri böyle olabilir. Benimki oluyor. Şöyle yapayım. Hı. Yapın arkadaşlar böyle. Ben yapıyorum. Siz de yapın bence. Şöyle. Birazcık daha. Evet. Şimdi bunu ya bakın arkadaşlar, hep böyle oluyor. Bazenleri olabilir işte dediğim gibi. Bakın. Hep oluyor hep. Bu bende hep olduğu için birazcık şey olabilir. Bakın işte arkadaşlar böyle olabilir hep. O yüzden şöyle yapacağım ben. Böyle. Ve böyle. Böyle. Evet. Yaptık. Şimdi şu nerede o? Hep bunu geri çıkardık arkadaşlar. Çünkü şöyle yapacağız. Bazenleri olmayabilir, gördünüz mü? Olmadı. Heh. Bir tane daha lazım bize. Nerede? Nerede o? Evet, bu. Bakın. Gördünüz mü? Olmuyor işte. Şöyle. Birazcık daha. Dürbün şeklini de kaldıralım. Fark ederlerse çünkü olmaz. Evet. Ve ay yanlış oldu. Nerede o? Hep bu. Bakın olmuyor işte. Gördünüz mü? Bazenleri olmayabilir dediğim gibi.
Dürbün şeklini kaldırdık. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ee, evet arkadaşlar yapalım. Olmuyor ki. Ee, şöyle olsun. Şöyle. Şöyle. Hı. Arkadaşlar şurası kaldı değil mi? Orayı yapacağım. Arkadaşlar şimdilik böyle oldu. Ve şunu, bunu bekleyin. Şu kamerayla insanı görüyorsunuz ya, ona tıklayın. Ay yanlış oldu, bekleyin. Of. Arkadaşlar bazenleri yanlış olabiliyor işte. Nerede o? Burada, burada bende yirmi beş tane var. Çok yani. Şu. Heh. Bu. Yaptım mı? Bakalım. Seç. Heh. Sonra da boyutunuza şu kamerayla tıklayalım ve boyutunuza göre yapın. Evet. Ben yaptım. Şimdi şimdi arkadaşlar şu insanı çıkaralım. İnsan. Şunu şuraya koyalım. Burada kalsın. Orada. Ve şöyle yapalım. İyice de yakınlaştıralım. Ve arkadaşlar hani şu insan var ya, onu şurasına tıklayalım. Ve arkadaşlar şuradan, ay yanlış yaptım ya. Şöyle yaptık ya. Şöyle böyle yaptım. Şu anda böyle yaptım ben. Durun ben bir tane daha yapalım. Şöyle. Evet.
Şöyle. Evet. Oldu. Şimdi şunu tekrardan yapalım. Ve buradan istediğinizi yapın. Mesela şunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Oh. Ben bunu yapacağım. Yok ya, bu kötü oldu şu. Yok. Bu da kötü. Nasıl yapacağız şimdi? Heh. Ben buraya götürüp böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Evet. Ve çekiyorum. Ay pardon arkadaşlar, şu isimleri göstermeye basalım. Ve arkadaşlar tekrardan bayrakları çıkaralım. İnşallah çok paranız da olur. Çünkü arkadaşlar gerekli yani. Şöyle. Evet. Ay. Böyle yapalım. Yapalım. Evet. Ve bir tane daha bayrak lazım bize. Sen gel. Heh, tamam. Çok iyi oldu. Ve bunu böyle yapalım. Evet. Çok iyi oldu. Şu anda. Ve arkadaşlar böyle oldu. Hatta size gösterelim. Göstereyim. Bakın. Bitti arkadaşlar, bu kadar. Çok güzel oldu bence. De. Neyse arkadaşlar. Şimdi şunları silelim arkadaşlar. Yoksa fark ederler. Buradan mı silme şeyi? He, buradan. Şöyle şu. Şunu sildim. Bakın çok iyi olmadı mı arkadaşlar? Evet, bence çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.